Nasıl geçti?
Yani biraz zorlayıcıydı ama güzeldi. Üstesinden geldik. Annemle birlikte girdim bu arada.
Peki hedeflerin nelerdir?
Hedeflerim güzel bir üniversitede güzel bir bölümü tutturmak.
Hangi bölümü istiyorsun?
Ben eee BESYO istiyorum.
Heyecan yaptın mı?
Yok, heyecan yoktu fazla.
Hemen size soralım. Anneli oğullu.
Ben annesi olarak evet, e, ben biraz zorlandım. E, çalışmamıştım çünkü. Gerçi Berkay da çok çalışmadı ama bence zordu. <laughs> Bakalım gençlerimiz
Oğlunuz yardımcı oldu mu size?
Oğlum bana yardımcı oldu, sürekli zaten evde paslaşıyorduk. Ama onun iyi geçmiş, benim çok beklediğim gibi geçmedi. <laughs>
Peki sizin hedefleriniz nelerdir?
Benim hedeflerim neler? Bir, daha eğitimli bir anne olmak. Ee, o, onun için buradayım. Bugün bu sınava girdim. Giren herkese de başarılar diliyorum.
Biraz sanki böyle e, pandemi sürecindeydik ya. Çok çalışamadık. Tabii ki bu bir bahane herkes için ama bence biraz zordu pandemiye göre.
Okullar da kapalıydı.
Kapalıydı. Yani doğru düzgün öğretmenlerden bir şey öğrenemedik. Kendimiz çalışmak zorunda kaldık. Tabii ki e, canlı destekle bir yere kadar canlı eğitimle bu şekilde.
Peki hayaller, hedefler neler?
Hayaller, hedefler e, olmayacak gibi. Ben de söylemeyeyim o yüzden. Bende kalsın. İnşallah olursa tekrar bir gün konuşmak nasip olursa o zaman söylerim.
Nasıl geçti?
Yani normal.
Sorular beklediğiniz gibi miydi? Zor muydu?
Ben çok ciddiye almadım sınavı ya. Barajı geçmek yetiyor bana. Çok da abartı bir beklentim yoktu.
Kardeşimi bekliyorum. Kız kardeşimi.
Sınava girdi.
Evet, kendim de girdim.
Sizin nasıl geçti?
İyiydi. Daha sınav sonucunu görmeden bir şey diyemeyiz.
Zor muydu sorular?
Yani çalışana kolay da çalışmayanlar için zor.
Umudunuz pek yok gibi geldi bana.
Umudum bilemem şimdi. Sınav sonucu görmeden bir şey diyemem.
Peki hedefleriniz nelerdir?
E, Hedeflerim iki yıllık bir üniversiteyi bitirmek en azından. Sınav sonucuna göre.
Eşimi bekliyorum.
Sınava girdi.
Evet.
Heyecanlı mıydı?
Biraz.
Şimdi özel okullar pandemi döneminde açıktı, devlet okulları kapalıydı. Özellikle liseler. Şimdi bu şartlarda öğrenciler sınava giriyor. Yani başarı grafiği daha çok özel okullardan yana olacak ama bu özel okulların başarısız değil, devlet okullarının kapanmasından dolayıdır.
Zor muydu sorular?
Yani biraz.